Babam, annem öldükten üç yıl sonra üvey annemle evlendi. Evlendiklerinde birbirlerini yalnızca sekiz aydır tanıyorlardı. En başından beri onunla ilgili bazı şeyler dikkatimi çekti. Düğün gününe kadar ailemin kendi ailesiyle tanışmasına asla izin vermedi. Babam, bize söylemeden anne tarafımdan olan büyük babamın evini satarak elde ettiği parayla üvey annem için bir ev satın aldı ve o evde evlendiler. Babamın onun için aldığı evin ciddi bir tamirata ihtiyacı vardı ve düğün günü tüm mutfak dolaplarının kapakları bile takılı değildi. Bana çok rüküş geldi. Düğünde üvey annemin en yakın arkadaşı geldi ve üvey annem bana hiçbir şey yapmadığı halde neden üzgün olduğumu sordu. Üzgündüm çünkü babamla birlikte yaşadığım evden bir ay önceden haber verilerek çıkarılıyordum ve iş arkadaşım sağlık izninde olduğu için iş yerinde iki kişilik iş yapıyordum. Sözde o evi hemen satacaklardı ancak yıllarca bunu yapmadılar. Düğünde sadece pasta ikram ettiler. O da yenilecek gibi değildi. Mümkün olduğunca çabuk ayrıldım çünkü her şey mutlu bir aileymişiz gibi davranmak üzerine kuruluydu. Üvey annem, babamla evlendikten kısa bir süre sonra en yakın arkadaşıma ve kocasına ailesini kendisinin yönettiğini söyledi ve ailesinin babamın tarafını içermediğini açıkça belirtti. Babamın yakınında yaşayan tek kişi benim. Kardeşlerim başka eyaletlerde yaşıyor ve benim ne yaptığımı görmüyorlar. Evlendikten sonra tatilleri üvey annemin ailesiyle geçirmem bekleniyordu. Ailelerimizin tatil geleneklerini nasıl harmanlayacaklarını hiç konuşmadılar. Ya bize gelirsin ya da yalnız kalırsın diyorlardı. Noel gecesi bir araya gelirlerdi ve açacak bir hediyesi olmayan tek kişi ben olurdum. Bunun nedeni sözde on sekiz yaşından sonra yetişkinlere hediye vermemeleri. Ancak o ve diğerleri hala on sekiz yaşından büyük torunlarına hediye veriyor. Bunu çok kaba buluyorum. Benim ailemin kutlamaları onlar evlendikten sonra otomatik olarak Noel'den sonraya yılbaşına alındı ve bunu değiştirmemize asla izin verilmedi. Ayrıca ona göre erkek kardeşim ve eşi, üvey annemin ailesiyle kutlama yapmak için fazla vahşiymiş. Üvey annem onların arkasından çok kötü konuştu. Ailesinin hepsi iş sahibi ya da deli gibi para kazanıyor ve sanırım kardeşlerim ve ben onlar için yeterince lüks değiliz. Evlendiklerinden beri doktor reçeteli önemli gıda alerjilerim ve diyet kısıtlamalarım başladı. Her şeyi yiyemeyeceğimi bilmelerine rağmen kısıtlamalarıma nadiren uyum sağladılar. Hem kendim için hem de ailemle paylaşmak için yemek getirmem gerekiyordu.
Üvey annem süt alerjimi geçici bir diyet olarak adlandırıyor. Her şey iki yıl önce babama yemek durumu ve Noel gecesi açacak bir hediyem olmadığı için ne kadar üzgün hissettiğimi söylediğimde zirveye ulaştı. Beni başından savdı ve ben de ona şükran gününe gelmeyeceğimi söyledim. Üvey annem gelmeme konusunda ciddi olduğumu anlayınca çılgına döndü ve bana duygularımın boktan olduğunu, pişman olacağımı, çünkü babamın sonsuza kadar burada olmayacağını ve yerinde olsa şükran gününde babasıyla birlikte olmak için ne olursa yiyeceğini ya da açlıktan öleceğini ama yine de de geleceğini söyledi. Bu yüzden çok tepki aldım ama yılmadım. Sanırım üvey annem bana çok kızdı. Çünkü büyük ve mutlu bir aile olduğumuz yanılsamasına meydan okudum ve bu onu hayatında hiçbir kontrolünün olmadığı bir döneme geri götürdü. Şüphelerime göre bu, eski sevgilisinin onu eski gelininin kız kardeşiyle aldattığı zamanlardı. Hala eski sevgilisi, kız arkadaşı ve ev sahibiyle bayramları kutluyorlar. Ancak çocukları o yokken babalarını aldattığı için kızgın olduklarına dair yorumlar yapıyorlar. Her neyse, gıda alerjilerime alışkın olan bir aileyle keyifli bir şükran günü geçirdim ve yemekler çok lezzetliydi. O yıl Noel'i erkek kardeşimle geçirmek için yılbaşında seyahate çıktığımızda, üvey annem kontrolcü bir zorbaydı ve sinir krizi geçirerek yengemin önünde bana bağırıp çağırmaya başladı. Birkaç gün sonra sözde özür dilemek için bana mesaj attığında, bana akıl sağlığı sorunları teşhisi koymaya çalıştı ve her şey için beni suçladı. Kendisi bir danışman ama beni teşhis edecek kadar iyi tanımıyor. Sözlerinden ziyade eylemlerine inanacağımı ve danışmanım olmadığı halde beni bir teşhisle etiketlemesinin uygun olmadığını söyledim. Kendi danışmanım, onun mesajlarını okuduktan sonra eğitimini bana karşı silah olarak kullandığını söyledi. Geçen yıl babama aylar öncesinden Noel'de kardeşimi görmek için yapacağımız seyahat için sadece perşembeden pazara kadar vaktim olduğunu söyledim. Üvey annem bunu biliyordu ama Noel gezimizi cumadan pazartesiye aldı. Kronik bir hastalık nedeniyle tek başıma dört saatten fazla araba kullanamazdım. Tarihleri değiştirmelerini istediğimde reddettiler ve benzinimi ödeyeceklerini söylediler. Yaptığı şey yüzünden geçen yıl Noel'de kardeşimi göremedim ki bu yıl boyunca kardeşimi görebileceğim tek zaman olacaktı. Bu yıl Ocak ayında babama bir e-posta göndererek kardeşimi görmek için sadece yirmi altı yirmi dokuz Aralık tarihleri arasında seyahat edebileceğimi söyledim. Yaklaşık bir ay önce ona Noel gezimiz için ayarlamalar yapıp yapmadıklarını sordum ve o da ayarlamaları yapma sorumluluğunu bana ve yengeme bıraktı. Her zamanki gibi ortada buluşabilmek için uygun fiyatlı bazı yerler bulmaya çalıştık.
Babam ve üvey annem seçtiğimiz hiçbir yeri beğenmedi. Bir de baktım ki benden gezi tarihlerini yirmi sekiz otuz bir Aralık olarak değiştirmem isteniyor. Çok öfkelendim çünkü Ocak ayında onlara sadece yirmi altı yirmi dokuz Aralık arasının bana uygun olduğunu, çünkü otuz Aralık'ta işim gereği pazarlık konusu olmayan bir şey için işte olmam gerektiğini söyledim. Sonra birkaç hafta hiçbir haber alamadım ve şimdi yengem bana Noel için bize geleceklerini söylüyor. Bu benim için bazı açılardan daha kolay olsa da babam ve üvey annem kardeşime ve yengeme gelmeleri gerektiğini söylemiş gibi hissediyorum. Çünkü geniş ailesi Noel'den sonra burada olacak. Sanki her zamanki gibi arka plana itiliyormuşuz gibi geliyor ve bu beni sinirlendiriyor. O tam bir kontrol manyağı ve ona meydan okuyanı Tanrı korusun. Hikaye iki. Yengem tam bir pislik. Uzun lafın kısası, babam hastanede ve erkek kardeşim onun sağlık hizmeti vekili. Ben hepsinden uzakta yaşıyorum ancak erkek kardeşim ve üvey kardeşim benimle asla iletişim kurmuyor. Babamın yoğun bakımda olduğunu bile bana söylemediler. Annemden öğrendim ve ardından onlara ulaşıp sormak zorunda kaldım. Güvenilir olmadıklarını ve hastanenin güncellemeler için onları arayacağını iddia ettiklerini söylediler. Ancak iki saat boyunca hiçbir şey duymadım, bu yüzden ben de hastaneyi arayıp bilgi aldım. Hastane yasal vekilinin kim olduğunu sordu. Babam daha önce bunun annem olacağını söylemişti. Hala yasal olarak evliler. Bunun üzerine hastaneye annemin bilgilerini verdim ve annemi aradılar. Annem daha sonra kardeşlerimi bilgilendirdi. Bunun ardından yengem, öz kardeşimin eşi ve üvey kardeşim kendilerinden önce bilgi aldığı için telaşlandılar ve bana bu bilgiyi nasıl aldın diye sordular. Hastanenin onları arayacaklarını söylediklerini belirttiler ama aramamışlardı. Annem onlara söyledi ve ben de grup sohbetinde onlara gerekçemi anlattım. Doktorların iletişime geçeceklerine güvenmiyordum. Bunun üzerine yengem, hastanenin tüm sabah boyunca üvey kardeşimle temas halinde olduğunu ve ona karşı çok duyarlı olduğunu söyleyerek açıkça yalan söyledi. Ona ilk arayanın ben olduğumu söyledim. Ancak hastanenin sabahın erken saatlerinden beri onlara bilgi verdiğini iddia etti. Sonrasında yengem hem anneme hem de bana şu mesajı gönderdi. Doktorlarla konuştuk ve tüm iletişimin üvey kardeşin üzerinden yapılmasına karar verdik. Fazladan insanların aramasını istemiyorlar. Babana geçelim. Ben de yengeme şöyle cevap verdim. Babamın biyolojik çocuklarından biriyim ve fazladan insan değilim. Siz gerekli güncellemeleri almadığınız için ve annemle acil durum planı yapmamız gerektiğini düşündüğüm için güncellemeler için hastaneyi aramaya devam edeceğim. Durumu kontrol etmeye çalıştığınız için minnettarız ancak bilgi almaya devam edeceğiz. Teşekkürler.
Görünüşe göre başarılı olmuşlar ve hastane artık bana bilgi vermiyor. Babam hakkında bilgi almama izin vermektense durumu kontrol etmeyi daha çok önemsemeleri beni yıktı. Onun için çok endişeleniyorum. Babam beyin kanaması geçiriyor. Bu arada babamın yasal sağlık vekili olan kardeşim bunca zamandır bana tek bir kelime bile etmedi. Sadece bu konuda içimi dökmek istedim ve destek arıyorum. Ayrıca on haftalık hamileyim. Benzer bir şey yaşayan var mı? Hikaye üç. Annem, doğmamış çocuğum ona yükmüş gibi davranıyor. yirmi sekiz haftalık hamileyim ve hali hazırda dört yaşında bir kızım var. Kızıma doğum yaparken annem bana eğer elinde olsaydı beni kısırlaştıracağını, böylece daha fazla torun sahibi olmayacağını söyledi. Üvey babamdan olan iki kız ve iki erkek kardeşim var ve ben kardeşlerimi üvey olarak görmüyorum. Onların da çocukları var. Kızım doğduktan sonra eşimle tekrar bebek yapmayı denedik. Ancak daha önce birden fazla ameliyat geçirmem nedeniyle dış gebelik yaşadım. Tüplerimin patlayabileceğini ve hayatımın tehlikede olduğunu bilmesine rağmen annem beni hastaneye götürmeyi reddetti. Bunun üzerine öz babamdan olan küçük erkek kardeşimi aramak zorunda kaldım. Çünkü eşim iki saat uzaklıkta çalışıyordu. Büyük annem ve büyük babam kızımı almak zorunda kaldı çünkü bir haftadan fazla yardım almadan yürüyemedim. Bir yıl denedikten sonra tekrar hamile olduğumu anneme söyledim. Ancak sanki bu ona bir yükmüş gibi davrandı. Bir ay sonra hastaneye yattım. Çıktıktan sonra beni aradığında iyi olup olmadığımı sordu. Ben de ona benim ve bebeğin iyi olduğunu söyledim. Ancak o bebeğimi umursamadığını söyledi. Hala ilk üç aylık dönemimdeydim. Tehlikeli bölge. O zamandan beri hala bebeğimin nasıl olduğunu ya da cinsiyetini sormadı. Sadece üvey annem ve eşim biliyor. Anneme, üvey annemin bebek odasını süsleyeceğini söylediğimde, annem sinirlendi ve ben annenim, ilk bilen kişi ben olmalıydım dedi. Ona bu kadar çok bilmek istiyorsa eşime sormasını söyledim. Ancak öğrense bile kimseye söyleyemezdi çünkü ben cinsiyeti bilmek istemiyordum. Eğer biri kızıma söylediği için öğrenirsem ona bir daha güvenmeyeceğimi söyledim. Annem eşime sormadı. O zamandan beri hala bebeği ya da hamileliğimin nasıl gittiğini sormadı. Bu yüzden doğum sırasında annemin yerine üvey annemin yanımda olmasına karar verdim. Doğum yaptığımda yalnızca üvey annem ve babamı bilgilendireceğim. Doğumdan sonra herkese bebeğin resmini göndermeyi planlıyorum. Annem, teyzem, amcam ve dedem aynı evde yaşıyorlar. Hamile olduğumu öğrendiklerinden beri kimse beni aramadı. Ben mi dar görüşlüyüm, yoksa annem başka bir torun ya da yük istemediği için bencillik mi yapıyor? Kızımın toksik bir ailenin yanında büyümesini ya da kayırılmasını istemiyorum. Bu yüzden bir saat uzak bir yere taşındık. Hikaye dört. Yengem, misafirliklerini uzattıktan sonra gitmelerini istediğim için kızgın.
Kısa bir süre önce şehrimizde birçok insanın elektriğini kaybetmesine neden olan bir kasırga yaşandı. Ailemin evinde bir hafta boyunca elektrik yokken elektriği olan şanslı kişilerden biriydim. Ayrıca yirmi altı yaşındaki erkek kardeşim, eşi ve bebeğiyle birlikte annemlerde yaşıyor. Elektrikler tekrar gelene kadar hepsine evime gelmelerini teklif ettim. Ancak sadece kardeşim ve yengem bu teklifi kabul etti. Bunun sadece bir ya da iki gün sürmesini bekliyordum. Günler geçti ve nihayet altı gün sonra elektrikleri geldi ama elektriğin geldiğini bilmelerine rağmen gitmediler. Onlara mesaj atıp ben işteyken eve gidip gitmediklerini sordum ve hayır dediler. Bu noktada normal hayatıma ve mahremiyetime geri dönmeye gerçekten çok istekliydim. Ertesi gün geldi ve işteyken onlara tekrar mesaj attım ve nazikçe kişisel alanımı geri istediğimi bildirdim. Yengem sorun değil, bizi ağırladığınız için teşekkürler diye cevap verdi. Ama şimdi bana soğuk davranıyor ve dürüst olmak gerekirse kendi ailemin evinde kendimi rahat hissetmiyorum bile. Onlardan eve gitmelerini istemekle hata mı ettim? Kardeşim benimle gayet iyi, hala konuşuyoruz ve birbirimize TikTok'lar gönderiyoruz. Omuz silkip yengemi görmezden mi gelmeliyim?